Bayağı bir karmaşıklık oldu burada. Ya Conquest olduğu için Conquest moduna, fetih moduna getirdiğimde ya bitti ordu be. Lan sen nasıl girdin? Sen nereden girdin? Sur mu açtınız? Ne yaptınız? Bak işte.
Hazır.
Şunu büyüle.
Yaparım.
Bunu büyüleyemiyor. Siz de buna saldırın.
Emrin. Usta.
Evet. Usta.
Şuna bakar mısın abi? Adam rahat rahat geziyor benim surların içinde ya. Yardım gel. Bas bas bas. Çık yardım dışarıya. Herhangi boşta işçi.
Evet. Usta.
Şunları da bir düzenleyelim. Burada sur açıldı galiba. Büyük bir ihtimalle. Sur yapacak eleman aranıyor beyler.
Evet.
Surbaşı 300 lira.
Usta.
Sur yapacak eleman. Üniversite mezunu. Bunlar da çok boş işe çalışıyor abi ya. Altın yok mu altın? Yakınlarda yok. Hatta hiçbir yerde. Bunlar niye böylesi? Neyse onlar çalışsın kafaya göre ya. Yeşiller ben kuleleri kalmadım başka ya. Şöyle bir sağ tık yaparak hızlı gezeyim bir. Ha, burada iki tane var kuleleri. Kaleleri pardon. Ben kaleyle uğraşırken bayağı bitirdiler beni. Ben bu içe bir girsem, burayı bir duman etmeye çalışsam. Ordu yapıp saldırayım mı ki? İçlerine. Abi ayrıca ben bunları bile hala geliştirmemişim ya. Ya benim altınım bitti. Ticaret şeyi nerede ondan? Biraz altına yönlendirmem gerekiyor da yapmadım ben onu da mı yapmadım?
Emrin.
Sen şey yap. Sen ne yap biliyor musun? Azar azar yap. Ortaya yap.
Vay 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 vay. Limiti keşke 500 yapmayaydık. Bunlar birbirine yollamaya başladı galiba adam şu an. Keşke öyle olsa da ben de fırsattan istifade etsem. Şu an hiç bana yolluyormuş gibi bir şeyler... Aa, var. Öyle bir şeyleri var. Tam hiç öyle bir hareketleri yok diyecektim ki ikiletmediler bile sağ olsunlar. Bittik. Bittik abi. Nasıl dayanacağız bu kadar şey? Gerçi onlar da bu kadar uzun süre şeye dayanamayacakları için.
Hazır.
Abicim gel. Bir karargah yaptıralım sana. Bu atlı daha fazla yapamayacağım ben. Bu atlıdan yani. Diğer bu 100 et istiyor ya.
Usta, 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 usta,
Ben ondan yapmak için kendime yer bulurum. Ve çok hızlı bir şekilde ordu yaparım.
usta, usta, usta,
Sen de yardım et abi. Bırak o işleri. Bırak o işleri. Ağaç maaç boş abi, gelin.
usta.
Sen de şu baştan başla.
Usta. Usta.
Herkesin derdi biz olmuşuz. Demek ki zamanında iyi savaşmışız yani. Hem bu da ha, ya. Hadi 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 hadi. <laughs> Şunu bir geliştir abi. Bekleyin lan siz namertler. Ben bir ordu yapayım bir. Buraya bir ordu karargahı yaptık bakalım. Buradan bir gelişeyim.
Efendim?
Biraz şuraya da bir ev yapalım.
Usta, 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 usta,
Limiti bir 500'e vurduralım. Sınırı. O ağacı kim koydu oraya ya? Tamam. Sen bunu zaten 2 gün anca yaparsın. Gelişti mi şu? Tamam. Orduyu şuradan yavaşça yapsın. Abicim sen ne bekliyorsun ya? Git.
usta.
Sadece et istiyordu bu 100. Ha, hatta 80. Yiyecek. Et diyorum ben yani, yiyecek. Fark etmez.
Sadece yiyecek istediği için bu da şey istemiyor. 30.000 yiyeceğim var ama. Gene de olsun yani. Yiyecek falan yapmam lazım benim. Bu orduyla bir şekilde halledebilir. Ya ben böyle şeyi seven insan değilim. Strateji ama. Bazıları yapar abi. Okçuları sıralar arkaya topçularla, trabüketlerle. Önlere, ortalara atları, en önlere böyle şeyleri, yaya askerleri falan düzer işte, onun arkalarına atları, süvarileri yani şey yapar falan. Millet bayağı strateji yapar. Benim hiç böyle şeyim yok yani. Strateji yapayım da alayım da bilmem ne de.
Evet.
Siz de buraya bir saldırı maldırı olur diye şuraya bir topçu kulesi top yapın da ne topçu kulesi mi oluyor?
Usta.
Şunu bir patlat abi be. Bunlar nedir? 7 artı 4 diyor abi. Bunları geliştiremiyoruz mu? Nereden geliştiriyorduk ya? Şuradan nerede bizim yerimiz? Ha şuradaydı. Bu kuleler için de. Kulelere okçular. Bunlar burayı savunacak muhafızlarımız.
Tamam. Tamam.
Şu an bunlar da şey evresinde. Böyle harıl harıl çalışıyorlar bakalım. Rakiplerimiz de. Vay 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 vay. Ya bunlar niye aptal gibi sadece bundan yapmış? Benim gibi geliştirmemişler. Bayağı yapıyor yani bildiğin. İlk orada ilk 40'lık şuraya gel. Hatırladığıma göre 40-40 böyle şey yapıyorduk. Bu kanat mı arkadaki ne ya böyle? Çok ilginç. Her zaman düşünmüşümdür onun ne olduğunu. Bir türlü bitmesin abi. Limiti dayandıracağız 500'e. Gold mu? Ben N'e mi tıkladım birkaç yerde? Yanlışlıkla N'e yüklendim ben birkaç yerde de. Neyse zaten o da gerekli. T yapacağız. Çünkü et bitmesi imkansız diyorum ben. Yani 30.000 et yaptık. Bir de çok fazla böyle 200-200 et falan da istemiyor. Adam 80 et istiyor. Şahane ya. En iyi birlik ucuz olan birliktir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. <laughs> Şuradaki işçi ne yaptı abi? Yapıyor musun evleri? Aferin.
Emrin.
Boşta siz hala boştasınız. Siz burayı biraz daha koruma altına alamıyorsunuz. Siz ne yapın biliyor musunuz? Dur abi. Bu okçu yerinden şey çıkıyor mu? Şuraya bir deneme amaçlı bir tane bir yerleştireyim.
Usta.
Sadece et isteyen orada Bir şey yok mu yani? İkinci kırklık da geldi. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Ulan arkadaş bir insanı takip etmek için ülkesine kadar kovalanır mı? Bu ne hiddet, bu ne celal. Savaşmak yok, hadi beyler dön. Onlar da halledecek. Sıra onlara da gelecek. Aha büyüledi. Allah kahretsin seni. Tüh, oha. Lan. Abi armut gibi beklemeyin ya. Sur delinmiş yeşille. Oğlum siz miladınızı doldurdunuz ya. Vallahi doldurdunuz. Siz de surları bir tamir edin tekrar. Suru ne ara... Abi şu şeyden bir şey görünmüyor ki.
Usta.
Bak büyücüler geliyor yanaş. Oo. Bunlara bir bizim şeye gelmeden. Bak bak uyanıklar. Zayıf tarafları bulmaya çalışıyorlar. Aferin sen de aç orayı. Aç orayı.
Doğru. Doğru.
Allah Allah.
Usta. Yaparım.
Nereden girmeyi düşünüyorsunuz beyler? Sen şunu bir gebert ya. Şunu bir gebert ya. En ayar olduğum şey ya. Oo, büyücü ordusu geldi mi? Büyücü ordusu bunlara mı katılmış? Buraya yardım beyler. Lan burada kimse yok. Ben şu sineklerden şuradan yollayayım dur. Şuraya yardım. Hallederiz, sıkıntı yok ya.
Emrin.
Ben ordu şeyimi buldum.
Usta, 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 usta.
Onlar 3-5 adam yollayana kadar ben ordu düzüyorum burada.
Usta. Usta, usta, usta.
O yüzden sıkıntı yok. İçeriye girmişler mi? Bu tarafta bir ton adam bekliyor ya. Gel. Neyi bekliyorsun? Gerçi şeyler gelmiş, tamam. Tamam, şurada bekleyin. Burayı korumaya alın. Şeyler halleder. Bunların ismi neydi? Husar. Bunlar halleder burayı. Bunları da buradan çekmeyeceğim. Burayı korusunlar.
Baya da 7+4 fena değil. Bunlar biraz da hızlı koşuyordu diye hatırlıyorum ben. Öyle miydi? Şu an sallıyor da olabilirim yani. Bu sur baya önemli, bu surun dibi. Surun dibisin ya. Hala yapıyor abi bu. Bir kırıklık daha oldu. Orduyu kuruyoruz bakalım. Rohirrim. Rohirrim. Ben gene basayım da. T'leyeceğim, kusura bakmayın, biraz buralar sıkıcı. Ne büyük, ne tarzda büyüklük bir saldırı. Tamam, önemli değil. Oo, bunlar yana girmiş. Yanındaki düşmanlarına girmişler. Kırmızıları iyice olur. Yiyin birbirinizi. Ben de şimdi yeşillere gireceğim zaten. Hemen şu unutmadan şey yapalım da.
Evet. Usta.
Bunlar çok önemli abi. Şu an ben her şeyimi et ağaç şeyle götürüyorum yani. 325 tane adamım olmuş.
Efendim?
Bunları savaşa sokacağız. Şuradan bir devam edelim de önce. Buradaydık. Burada mıydık? Bir öncekinde de olabiliriz. Şunda bile olabiliriz yani. <coughs> Bas abi, bas abi, bas abi. Şurada var ya, yalnız şu sarılarla kırmızılar arasında iyi bir savaş çıktı yani. Güzel bir savaş. Bitirin abi şunları. Bitirin, bir kişi, bir mikrop eksilmiş olur yani. Şeye dayandığımda, 500'e dayandığımda yollayacağım adamları da. Bu şimdi limiti yakalayacak ya.
Hazır.
Sen şey yapmaya devam et.
Usta, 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 usta,
Ev yapmaya. Adam sınırım limite dayanacak şimdi.
usta, usta, usta.
Çok kötü olacak. Var mı başka boşta? Siz de gelin, siz de gelin. Buralar evler yapalım. Toplu konutlar, daireler.
Usta. Usta.
3+1.
Usta.
Sahibinden satılık.
Usta. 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 Usta.
Biliyorum, biliyorum, limit dayandı, tamam.
Usta. Usta.
Şu an saldırı da var. Yardım edin şuraya. Ya abicim senin ülken başka bir ülkeyle sıcak savaş halindeyken sen neden bana saldırırsın ki? Artık trabuket yollamıyor galiba bunlar var ya, altınınız mı bitti lan ha?
Gelin abi, bir kırklık daha geldi. Siz de buraya. Diğer kırklık buraya. Bunları peş peşe yollayacağım. Şuradan. Bayağı orada oluyor ya. Oluyor ya. Yok ya.
Evet. Doğru.
Ayar oluyor ayar. Ben siz Age of'ta şeyde bittiniz diye biliyordum ya.
Usta.
Sizin nesliniz tükenmedi mi ya?
Usta.
Şu The Kings'te bitti zannediyordum bu bug'a giren işçiler.
Usta. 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 Hazır. Usta.
Sen de git şunu yap ya.
Yaparım.
Allah Allah.
Usta.
Heh. Şu an her şey yolunda gibi. Bunların içindekiler 400'e 500'e dayandırır mı bizi? Ya arkadaş gene ene yüklendim ya. Elim alışmış tabii paladin yapmaya. Tam fullememize gerek yok. Direkt T'ye tıklayacağım, N'e tıklıyorum. Ha, altın olsa da paladin. Gerçi paladin de yapamıyoruz. Türklerde paladin yok abi. Çok kötü ya. Burada saldırı var. Ay! Bu nasıl bir tepkiydi lan? Kendimden iğrendim şu an. Şunu siz burada kalın kalın kalın. Bunlar halleder. Halleder misin birader onu? 19 canım var. Onun kaç canı var? 3. Hadi. Hadi halledersin. Aslanım. Aslanım benim be. Şunu da halledersin sen. Sen var ya acayipsin var ya. Sen onu da halledersin. Kazı vereyim de. Şuradan da var. Bak işte. Siz ikiniz kahramana benziyorsunuz. Şu şeyi bir alın. Trabuketi. Siz de şu arkadaki şeyleri alın. Ben aslında oraya biraz şey koruması yollasam iyi olacak ya. Şurada bayağı adam eksik. Ufak bir birlik, bir kırklık. Bir kırklık yollayayım ben buraya. İhtiyacı olacak. Çünkü savaştayken arkamı düşünmemek istiyorum yani. Ben sadece savaşa odaklanayım. 90
Emrin.
yapın 3-5 tane ev ya, daha ya.
Usta, usta, usta. Usta, usta, usta.
Ay ay ay.
Usta.
490'a dayanmışız. En yukarı 450'ye dayanacağız. Ben niye duruyorum ki? Şundan yaptırayım. Ben savaştayken sürekli adamlarım öleceği için. Sürekli ordum bir hazırda ordu beklesin. Mantıklı olan değil mi?
Bugün sabaha kadar sürer herhalde. Şu an saat gece 2'ye 20 var. Ne yapıyorum ben ya? Saate bakacağım, kafayı kaldırdım tuşlara bakmadan. Saçma sapan tuşlara basmışım. Tamam. 500'e dayandığı anda yeşillere saldırıyoruz. Ha, buraya geldi ki benim adamlar, of. Korumaya. Sanki onların o kadar fazla adamı yokmuş gibi. 500'e. Şunlar zaten bitik. Bunlar yitik. Şunlar da çok antipatik. Şunu indir, şunu indir, hemen indir, hemen indir. Hemen indir, hemen indir. Aferin. Aferin benim oğluma. Gel abicim. Var mı aralarında şey? Çünkü burada yok. Trabuket. Tamam. 500'e dayandık. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Hadi beyler. Almadan gelmiyoruz hadi. Biliyorum limitinde olduğunu. Bir sakin olur musun? Oradan bana kırık yapma. Ayar etme insanı. Siz de, siz de, siz de, siz de gelin bana. Acele acele peş peşe göndereyim ki. Git. Git.